Dürüst ol. Ders çalışmak istemiyorsun. Kitapların açık ama aklın başka yerde. TikTok'ta videoları kaydırıyorsun. Mesajlarını kontrol ediyorsun ve kendine diyorsun ki beş dakikaya başlıyorum. Ama başlamıyorsun. Ve o sınav gitgide yaklaşıyor. Sorun motivasyon değil. Asıl sorun motivasyonu beklemen. Bir sabah uyanıp ders çalışmak için tamamen motive olacağını sanıyorsun. Ama o gün hiçbir zaman gelmiyor. Başarılı öğrenciler motivasyonu beklemez. Onlar ders çalışma sistemleri kurar. Sen de aynısını yapabilirsin. beş dakika kuralı. Sadece beş dakika başla. Bir kez başladığında devam etmek daha kolaydır. Çalışmayı aptalca kolay hale getir. Masanı temizle, notlarını düzenle, telefonunu uzaklaştır. Eğer ortamın düzensizse başarısız olursun. Disiplin motivasyondan daha güçlüdür. Motivasyon bir duygudur. Gelir ve gider. Disiplin bir alışkanlıktır. Kalır. Seçim senin. Motivasyonu beklemeye devam mı edeceksin? Yoksa geleceğini bugünden mi şekillendireceksin?